Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bugün pazar, sabahın erkek, erken saatlerinde bu videoyu çekeceğim. İşe gidince de bugün pazar olmasına rağmen çalışıyorum. İşe gidince de yükleyeceğim. Kendi internetim az olduğu için. Arkadaşlar dünyada bazı gelişmeler oluyor. Yani İran'daki olaylardan bahsettim. Bir tane arkadaşım, yani buradan bir oku dinleyicim demiş ki açılırsa tam açılır ne demek? Yani İran kadınlarını bilen, İran halkını bilen, şu an e, dü- dünyada estetiğin en yaygın olduğu, İran'da estetiksiz kadın yok neredeyse. En fakirinden en zenginine. Borne Seyyahe diye dedim, hani bir YouTube kanalını izlerseniz hani orada İran'da estetiğin ne kadar yaygın olduğunu, bir de hani bu Arap kadınları ve İran kadınları acayip derecede e, bakımlı ve güzel kadınlar. E, ben Esenler'de otururken e, Suriyeliler ilk defa hani bu savaşın yeni patlak verip de e, Türkiye'ye yeni geldikleri dönemde bütün Suriyeli kadınlar böyleydi. Yani savaştan kaçıp gelmişler, e, evlerini, ocaklarını terk etmişler, bin bir zorluk yaşamışlar. Ama buraya gelmişler hepsi böyle hani e, sahneye çıkan sanatçı gibi ya da biz hani düğünde bayramda ancak o kadar süsleniriz, püsleniriz. Sokağa çıkarken sahneye çıkar gibi, düğüne gider gibi süslü, püslü, takıp takıştırıp makyajlı bir şekilde gidiyorlardı arkadaşlar. Yani e, bunlar zaten e, makyaja, şuna buna hani bir de açılırlarsa artık hani e, Playboy kızları gibi olurlar. Sokakta öyle gezerler yani. E, bazen hani e, şeyler vardır. E, bazı kavimlere, yani çünkü bilince göredir arkadaşlar. Bilinç yükseldikçe o şey değişir. E, hani <clears throat> bir kız çocuğunun daha yaşı küçük olduğu için hani anne babanın terbiyesi altında hani ne yaparsan yap kızım demi, diye bırakmıyorsun. İşte bazı kavimler, milletler, toplumlar arkadaşlar e, bir kural gerekiyor. Yani ağır baskıcı, hani yapamazsın, edemezsin. Hani bunlar bu özgürlüğe kavuşursa İran kadınları yani bilmiyorum hani e, ipini koparmış gibi olur yani. Onu anlatmaya çalıştım. E, bir de bilinçlerden bahsedeceğim arkadaşlar. İnsan bilinci yükseldikçe, insan bilinci yükseldikçe şu an e, insan bilinci yükselme aşamasında ama e, tamamıyla batmış taraf da var, yükselen taraf da var. Yani terazinin iki kefesi gibi. E, yükselen bilinç, yani boyut atlayan, hani böyle boyut atlattıracak e, insanlar arkadaşlar <clears throat> sorgulayan insandır. Mesela gençlere Soruyorlar <clears throat> hangi dindansınız? Müslümanım demiyorlar. Oysa ki belki Müslüman anne babanın çocuğu, belki annesi babası da namaz kılıyordur. Ama ben Müslümanım demeye çekiniyor arkadaşlar. Ben Müslümanım demeye çekiniyor, utanıyor, ar ediyor. Arkadaşlarının yanında. Diyor ki agnostiyim diyor, agnostiyim. Yani bilinemezce, var da olabilir, yok da olabilir. Kanıtlayamam, bilinemezce. E, agnostiyim diyor. Yani e, Müslümanım demeye çekiniyor. Bu bizim Türkiye'de böyle, bütün şeyde de böyle arkadaşlar. Bütün Müslüman ülkelerde de dedim ya, Müslümanlık kavramının içi boşaltılmış. Müslümanlık yok yok olmak üzere. Yani e, başı kapalı ama içi Müslüman değil. E, ya da başı kapalı kendi hadi Kur'an da okuyan, Kur'an kursu öğrencisi ama içi Müslüman değil. Ağzı okuyor ama kalbi başka şeylerde, beyni başka şeylerde. Arkadaşlar, şimdi böyle bir zamanda e, boyut atlamak gerekiyor. Çünkü kavramların içi boşaldığı için dedik ya arkadaşlar. E, birincisi arkadaşlar <clears throat> agnostik yakım, yaklaşım da şeydir. Yani bilinemezce. Ben ateistim diyemiyor. Yani çoğu insan ben ateistim diyemez. Yani e, zaten ateistim diyen insan arkadaşlar, ateistim diyen insan e, gerçekten hiçbir şey bilmiyordur. Yani bu dünyaya dair hiçbir şey sorgulamamıştır. Çünkü e, bir kere şu kainattaki e, gezegenler sistemini biraz astroloji şey yapsa bir düzen dahilinde biz yirmi senenin sonranın yirmi sene sonranın astrolojik haritasını çıkarabiliyoruz ve yirmi sene sonra şu gün şu saatte doğacak kişinin astrolojik haritasını çıkarabiliyoruz. Yani gezegenler öyle bir şey içinde ki, yani bir deveran içinde, bir düzen içinde, bir sistem içinde yüzüyorlar. Bundan yirmi sene öncekini de bulabiliyoruz. yüz sene sonrakini de bulabiliyoruz. Gezegenlerin konumlarını takip ederek. Arkadaşlar, yani böyle bir sistem, böyle bir düzen, kainatta bu şey nasıl yani böyle sebepsiz, sonuçsuz, işte Allah da yok, kimse de yok. Yani eğer Allah olmasaydı, yani kuantum fizikte neydi çift yarık deneyinde, eğer bir gözetleyici olmasa kaos olurdu. Kaos olurdu. Bir gözetleyici olduğu zaman ahenk içinde yüzüyorlar. Şimdi bu boyut atlayan, bilinç atlayan insanların özelliklerini anlatıyorum arkadaşlar. Bir, astrolojiye ilgi duyar. Şimdi diyeceksin nerede çıkarttın astrolojiye ilgi duymayı? Arkadaşlar Muhittin İbni Arabi bile astrolojiye ilgi duymuş. Saatler Hazinesi diye bir kitap yazmış. Ee, mesela günlerin enerjileri arkadaşlar. Astrolojiye ilgi duymak şudur. O günün enerjisi nedir? O günün enerjisinden faydalanmak. Demiş ki e, çarşamba günü işte yılbaşı, ama hicri yılbaşından bahsetmiş. Hicri yılbaşı e, şu gün girerse, yani e, Mars günü, Satürn günü, Güneş günü, yani her günde farklıdır arkadaşlar. Bakın e, İngilizce'de de böyle günler şey olarak yazılmıştır. Monday, pazartesi, Monday. Ondan sonra Sunday, pazar, güneş günü. Saturday, Satürn günü, cumartesi.
E, böyle böyle yani e, o günlerin e, o gün başlayan senenin nasıl gideceğini hesap etmiştir ve hala da kehanetleri tutar. Yani astroloji, bu gökyüzü ilmini merak etmek birinci şeydir. Yani tekamülde ya da böyle boyut atlamada e, birinci kuraldır. İkinci kural neydi arkadaşlar? Metafizik. Yani bu e, kuantum alemde neymiş ki? Metafizik de neymiş ki? Soyut gerçeklik. E, somut gerçekliği biliyoruz artık. Fiziği biliyoruz. Fizik kurallarını biliyoruz. Somut gerçeklik değil. Soyut gerçeklik neymiş? E, metafiziği, kuantum fiziği merak eder. Boyut atlayan insanlar arkadaşlar, at, atlayacak olan insanlar e, astrolojiyi merak eder. E, kuantum fiziği merak eder. E, dinleri sorgular arkadaşlar. E, etrafı sorgular. Agnostik. E, agnostik olsa ne olur, olmasa ne olur? Hani agnostiklik yine ateistlikten daha yakındır. Bakın artık gençlerin çoğu agnostiyim diyor. Agnostik bir moda oldu. Önceden ateistim diyorlardı. Ateistim ben inanmıyorum. Ateistim diyorlardı. Şimdi artık ateist kalmadı. Agnostiyim diyorlar. Bakın kapitalizm sisteminin de e, şeyi çökecek. E, zaten kimse ben kapitalistim demez. Bu bir sistemdir. Hani ekonomik ya da şey yaşam biçimi gibi. Ama e, bu Covid'le arkadaşlar, Covid'le kapitalizm sistemi de çöktü. Çünkü Covid'de ölenlerin çoğu, Covid'de ölenlerin çoğu bu kapitalist sistemin enerjisini besleyen o ruhtaki insanlardı. O ruhtaki insanlar öldü. O frekansın, hani o frekansı besleyen insanlar ölünce arkadaşlar, hani biz e, bunu anlattık mı arkadaşlar? E, buradan gönderdiğimiz enerjilerle bir şeyi besleriz. Bir şeyi besleriz. Buradan hani kaç kişi kaç kişi buradan aynı bilinci gö- gönderirse buradaki bu bilinç beslenir. Büyür, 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 büyür. Bu sefer bu büyüyünce, büyüdüğü zaman etrafa böyle şey yapar arkadaşlar. Ee, yani dünyaya kendi enerjisini, hani kapitalist zihinli insanlar çoğalınca e, olmayanlara da kapitalist sistem gelir. Hani böyle bu yağmur gibi, hani buradan sıcaklığı gönderirsin ya da şeyi gönderirsin. Orada bir birikir, bir, bir bu sefer herkesin başına yağmur yağar. Bu öyle bir şeydir. İnsanlar, hani kolektif bilinç dediğimiz budur arkadaşlar. İnsanlar buradan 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 gönderir. Bunu besler, bunu besler. Bu sefer bu kendi enerjisini insanlara gönderir. Bu e, kapitalist sistemdeki ruhtaki insanların kökü kurudu arkadaşlar. O kökü kuruyunca o sistemde, çünkü beslenemediği zaman buradaki bu patladı, bu balon patladı, yok oldu yani. E, yok oldu ama e, şimdi zaten kovaya da girdiğimiz için arkadaşlar kapitalist sistem, o düzen çöktü, bitti.
E, metafizik alemde bitti. Dünyaya da yansıması düşer beş on seneye. Artık kapitalizm diye bir şey kalmaz. Yani bu da kapitalizm biterse ne olur? Daha çok insan ağırlıklı. Yani insan öncelikli, insan öncelikli çalışma saat, saatleri insana göre. İşte evden çalışayım, daha az çalışayım, yarım gün çalışayım, part time, time çalışayım ya da iki iş yapayım, yarım gün yarım gün çok çalışmak istiyorsam. Ya da daha farklı, yani çalışma ortamının rahatlatılması arkadaşlar, çalışma şartlarının rahatlatılması, çalışanlara daha büyük özgürlük ve iyi geçim. Bunlar olur arkadaşlar. Ee, hani dedik ya, e, insan kendini bulduğu zaman da mesela eğer bu kapitalizm sistemi çöker de Kova burcunun etkisiyle hani insan odaklı, insana yatırım yapan e, bir sistem geldiği zaman arkadaşlar, e, insanlar o zaman kendini bulmaya çalışır. Belki o zaman hani insanlar çünkü kendine ayıracak vakti yok, kendine ayıracak zamanı yok. Sürekli çalışmak, e, ev parası, kira, şu, bu, şu, yani kendine ayıracak şeyi yok yani. E, çalışıyor çalışıyor hep e, ev kirasına, e, faturalara, elektrik faturasına, araba parasına, cep faturalarına, e, internet faturasına, yani e, insanın kendine düşünmeye şeyi yok artık. E, çoğu insan böyle, ha çok rahat şartlarda yaşayan var mı? Var. Onlar için değil. Çoğunluğa dedim. Biz hani çoğunluğa bakarız, kolektife. Yani o ona göre şey yapılır arkadaşlar. İran'da da bu sistem değişimi gelir. İran'da böyle gitmez. İran'da da e, mollalık yönetimi baki kalmaz. Yani e, tamam orada da koyu dindarlar var. Ama şimdi yeni bir gençlik, yeni bir jenerasyon geliyor arkadaşlar. Bu Türkiye'de de böyle. Ama Türkiye'dekilerin çoğu ahmak arkadaşlar. Yani buradan kimse alınmasın, üzülmesin. Çok kaliteli insanlar da var. Çok kaliteli gençler de var. Nermin Tablet gibi. Benim bir e, şeyim var arkadaşlar. Nermin Tablet. Bakın bana e, şeyde kandil mesajı atmış. Bir de sağ olsun Gökhan Yücel diye bir takipçim atmış. E, sağ olsunlar. E, yani güzel insanlar da geliyor ama hani böyle tamamıyla kendine odaklı. Hani hayatı boyunca bütün gün e, internet başında, bütün gün ya da test kitabı başında, hayata dair hiçbir fikri yok. Sadece böyle sorgulamayan, e, elinde de en iyi telefon. İşte şu şu video, şeyi kazanırsam bana iPhone, şunu şey yaparsan bana şey, tamamıyla böyle kendine odaklı, hiçbir şekilde dünyayı düşünmeyen beyinsiz bir gençlik de geliyor. Yurt dışına gidersem çok şey olacağım. İşte bir iPhone'um olsa, bir şeyim olsa. Yani böyle akılsız mı diyeyim, böyle ahmak mı, bön mü? Böyle bir hani böyle e, nasıl diyeyim yani böyle bir, bu da bu sosyal medyanın da şeyiyle. Önceden hani biz kitaplar okuyorduk, düşünüyorduk, sorguluyorduk. Şu an hiç sorgulamıyorum. Böyle Bütün gün e, telefonun başında böyle e, böyle bir eblehleşmiş bir kesim ve oradan e, internetten şeyden baktığına göre hareket eden, oradaki videolardan göre dünyayı şekillendiren, kafasında bir dünya şekli oluşturan ahmak. Yani İran'dakiler bizden daha akıllıdır. Araplar da akıllıdır inanın. Ama bizim Türk gençliği bir ebleh, gerçekten böyle ahmak gibi bir gençlik yetişiyor ve çok üzülüyorum yani. Hani böyle sosyal medyada nelerinde böyle ahmak gibi bakıyor. Ahmak gibi cevaplar veriyor. Yani o zaman böyle bir şöyle suratına tokatı atasım geliyor arkadaşlar. Ee, yani ne bileyim arkadaşlar, inşallah e, dedim ya bu gençlerde iş yok da bin dokuz yüz yetmişten bin dokuz yüz seksen dört arasındaki kuşak belki bir şeyleri değiştirir. Bir, belki bir şeyleri değiştirir. Aradan birkaç iyi de çıkıyor. Hani iki binli yıllarda doğmasına rağmen kendini gerçekten güzel yetiştirmiş, kaliteli çocuklar da var, gençler de var. Bakın onlar bu kanalı takip eder. Öyle kaliteli insan, hani kendimden için değil, kaliteli insan dünyayı sorgular. Dedim ya, e, fizyonomiyi merak eder, ilmi simayı merak eder, e, el çizgilerini merak eder. Hani e, kendini geliştiren, boyut atlayan insan e, dünyaya karşı bir sorgulama içindedir. E, astrolojiyi merak eder, astronomiyi merak eder, e, insanları merak eder. Ondan sonra kuantum fiziği merak eder. E, araştırır, sorar, şey yapar. Arkadaşlar bu gençler, hani akıllı gençler, e, boyut atlatacak gençler, İnsanlarda bu özellikler olur. Hikmet nazarıyla bakar, sağduyulu olur. Hikmet nazarıyla bakar etrafa. Bir şeyin başını ve sonunu olmadan önce düşünür arkadaşlar. Yani e, büyük vizyon sahibi insanlar, hani ileri görüşlü, hikmet sahibidir. Hani bir olayın başından sonunu tahmin eder, sonunu görür. Ya da bir insan bir şey yaşıyorsa, <clears throat> bunu ben Ahmet Burak, fizyonomist Ahmet Burak'ın şeyinde de, bakın arkadaşlar üç gün önce bir video yayınlamış. Benim eski videolarıma bakın. Sanki benim videolarımı dinlemiş de adam orada gelmiş konuşuyor. Benim eski videolarımı tek tek dinleyin. Aynı benim dediğim hastalıklar da olsun. Mesela ben hastalıkların manevi sebepleri iki sene, iki buçuk sene önce onları yazmıştım. Ee, işte e, iki sene önceden Elfabe'yi, o adam daha yeni açtı bu kanalı. Elfabe ile ilgili şeyi. Ondan sonra ilmi simayı, hastalıkların manevi sebeplerini falan aynı bunları anlatıyor. İşte bu ilimler çoğaldıkça arkadaşlar ve bir insanlar da bu ilimlere merak ettikçe boyut atladı. Çünkü niye? Farkındalıklı insan ortaya çıkıyor. Hikmet sahibi, hikmet nazarıyla bakan insanlar ortaya çıktıkça boyut atlanıyor arkadaşlar. Ee, kolektif bilinç bu bilince geçtiği zaman E, boyut atlanıyor. Boyut. İnsanlık olarak hani dedik ya insanlığın boyut atlaması lazım. Buzdolabının fişi çekilmiş. İnsanlığın boyut atlaması lazım. Yoksa çürüyüşe, yok oluşa doğru gidiyor. Kayıyor yani, akıyor. Ee, işte bu insanlar çoğaldıkça arkadaşlar, bu insanlar çoğaldıkça bilinçler yükselecek. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Sağ olun, teşekkürler.